Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Pokemon Zaferi oynamaya devam ediyoruz. İkinci bölümdeyiz. Arkadaşlar en son hatırlarsanız Pokemon'umuzun bir triko almıştık arkadaşlar en son. Triko'yu seçmiştik ve bugün işte sizlerle oyunumuza devam ediyoruz. Arkadaşlar bu arada elimden geldikçe itemlerin yerini de göstermeye çalışacağım. Bayağı bir itemin yerini hatırlıyorum. Şimdi arkadaşlar buradan buraya geçiyoruz. Artık burası açıldı çünkü. Geçenlerde burada bir profesör geçiyordu, mızıkçılık yapıyordu. Geçirmeyeceğim, geçirmeyeceğim, benim dilimi geçirmeyeceğim yapıyordu. Önümüze Poochyena çıktı. Pochyenna'ya absorb yapalım arkadaşlar. Canını çekeriz hem. Iskaladı nope. Bir Osmanlı tokadı çakalım, öldü. Easy. Easy. Pokemon trainer'e göz göz. Pokemon eğitmenleri göz göze gelirse savaş başlamış demektir. Öyle bir şey dedi. 5 level bir şey. 5 level bir şey. Hemen canını çekelim. Tail Whip yaptı. Nope. Bir tokat atalım arkadaşlar. Şimdi de can çekelim. 3 can geldi. O çok iyi, çok iyi. Evet arkadaşlar. Baya baya XP geldi. Pokemon'umuzu 10 level yapalım. Ona bir önce Osmanlı HS'si atalım. Ondan sonra absorb, absorb, absorb ve RQ çekelim. Abi 31 lira XP. Şanssızlık Pro. Tokat. Bir RQ çekeceğim. Bir tokat daha atıyor. Ülkenin yaratıcısı mı diyor. Ve attı. Vaça vaça vaça. Abi bu da screenshot'tan başka bir şey bilmiyor. Kaplumbağa ağzına düşürecek. Bir can çekiyoruz ve kritik can çektik. Ve RQ. Şimdi diyeceğiniz RQ dışında bir şey bilmiyor mu? RQ demeye alışmışım abi. Bir absorb yapalım. Yanlışlıkla yaptım ama. Not very effective. Efektik. Efektik ne AQ?
Buna bir tokat. Bir tokat daha. Bir iki. 45 XP yeah. Güzel güzel. Eğitmen Rick'i yendin. Tabii yeneceğim. Şunları alalım. Patchberry. Patchberry. Ne işe yaradığını bilmiyorum. Okur öğrenirim. İki Oran Berry, Oran Berry'e hayır denmez abi. Oran Berry candır. Seninle savaşalım. Tamam. Benim bir Pokemon'um var, senin iki. Utanma. Yine de yenerim seni. Ve Absorb. Ama adamlar uğraşmış ya. Pokemon'a 3-4 level bulunuyor abi. Adamlar 5 level yapmış. Uğraşmışlar. Ama kaybedecekler. Çünkü Treecko'dan daha güçlüsü yok. Treecko power. Tabi Torchic de güçlü de yani o tavuk yani. Büyüyünce bayağı horoz oluyor da ilk başlarda bayağı tavuk. Yavru civcik. Ondan sonra büyüyor horoz oluyor. Ondan sonra mega mega horoz oluyor. Ondan sonra mega taşı alırsa mega horoz horoz oluyor. Mega horoz horoz. Tütütü maşallah. Emrine Blaziken mega taşı Blaziken olur. Evet abi. Best Pokemon bilen adam ever. Tütütü maşallah. Tütütü headshot lock. Headshot. Headshot. Pat küt şok. Quick attack. Nı nı nı. Nı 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 nı. Quick attack öğrendik. Kritik tokat. Osmanlı tokatı attığı için o kadar vurdu. Nı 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 nı. Nı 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 nı. Nı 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 nı. Nı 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 tı tı tın tı nı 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 tı tı tı. Tı tırırı tı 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 tı. Tırı tırı tı. Nı nı nı.
Nı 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 nı. Nı nı nı. Nı nı nı. Nı tırıriti tüt dam dim dam broh roh diri bir roh. Absorb yapar. Canının ebeni çekerim. Bir hızlı saldırır. Bir de Osmanlı atarım. Osmanlı atarım. Osmanlı atmam. Osmanlı tokadı atarım. Kediler her yerde derim. Çipet petçi reis. Çipet petçi reis de derim. AQ Pro. Kedi. Pokemon gotta get you mess with me Pokemon. At my destiny. You hate me not, I'll teach you. Pokemon. Pokemon gotta get you me. Din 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 di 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 di. Swampert pırt pırt pırt. Swampert. Nasıl okunuyor? Swampert. Swampert. Öyle okununca da pırt osurma efekti gibi oluyor. Swampert. Swampert pırt pırt. Swampert, Swampert, Swan. Başka nasıl okunur ki? Şu dedeyle konuşak. Ana da baban X'de diyor. Evet abi, dede bize taglar çekti. Ne satın alalım? Bir poke topu. Bir potion. Ondan sonra bunlar bulunuyor zaten. Gerek yok ona da. Tamam. Hey trainer. Aa tabii. İlk önce bu train babamızla konuşacaktık, unuttum. Bu arkadaşlar bu Gym'i sonradan yeneceğiz. Yani babamızı sonradan yeneceğiz. Daha yenemiyoruz çünkü babamız şu anlık bizi yener. Babamız şu an çok OP Pokemon'ları var çünkü. En azından şimdilik çok OP Pokemon'ları var. İleride biz Pokemon'larımızı geliştirince çok noob Pokemon'lar olacak. Bak şimdi abi, bu o çocuk o kadar şanslı ki çimenlikte Ralt buluyor. Rust nasıl okunuyor? Ralt. Rust.
Gardevoir'ın en küçüğü. Ralt, Rast. Nasıl okunuyor ya? Aman, her ne boksa. Kanser etmeyeceğim. Arkadaşlar benim bildiğim kadarıyla burada nasıl okunuyormuş? Aynen Ralt. Doğru söylemişim. Tackle. Abi hocamla Pokemon topu mu atılır ya? Bu adam mal. Bir kırmızıya indir. Bir tackle daha aslan öldürmeyecektin yani. Abi bu Pokemon oyunlarının trainerları da mal oluyor. Evet abi bu çocuğa Pokemon yakalamasına yardım ettik. Değişik bir ses duydum da. Video 11 dakikaya geliyor. Ama 11 dakikada bitirmeyeceğim. Burada Wingull çıkar mı? Wingull, Wingull. Burada Wingull çıkıyor diye biliyorum. Wingull çıktığı halde alırım. 2 level olsa bile alırım. Wingull çünkü gelişince çok reis oluyor. Reis. Çok reis bir Pokemon. Sana bir Wingull'un gelişmişi çok iyi ya. Wingull baban. 5 level Zigzagoon. Yok artık. Bir tane daha absorb yapıyorum. Tamam. Arkadaşlar onu yakalayacağım. What the fuck diyebilirsiniz. Çünkü güçsüz bir Pokemon. Ama arkadaşlar bize item bulabiliyor bu Pokemon. O yüzden onu alacağım. Sağdan soldan güzel güzel itemler bulur belki. Bakayım üzerinde item var mıymış? Yokmuş bir şey. Dolaştıkça bulur bir şeyler. Şuradan Orhan Beri alalım. Orhan Veli. Orhan Veli Veli Berisi. Beri. En sevdiğiniz beri. En sevdiğiniz beri nedir? Cevaplayın. Soruyorum. En sevdiğiniz beri. AQ. Cevap istiyorum.
Sana var ya vaça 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 gerekiyor çekerim. Hadi be. Bir 12 olamadık. Bunu yenince oluruz. Eğitmenlerin Pokemon'larından daha çok level geliyor. Level düşük ya da yüksek olsun, eğitmenlerin Pokemon'larından daha çok XP geliyor arkadaşlar. Nedenini sorarsanız ben de bilmiyorum ama öyle bir şey. Öyle bir şey değil, öyle bir şey var yani. Hop hadi. Gördüğünüz gibi. Şimdi diyeceksiniz o kestiğim 5 level'dı. O 7 level. Ama arada baya bir fark var. Yani 2 level atlayınca 90 XP vereceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Bunun nedeni trainerların Pokemon'larının iyi geliştirmesi. Silikon. Silikon. Silikon diye okudum. Galiba öyle okunuyor zaten. Ya, oraya gitmek istiyordum. Arkadaşlar orada Miracle Seed değil mi? Öyle. Evet. Arkadaşlar ondan bulunuyor ve o çimen Pokemon'larının gücünü arttırıyor ve çimen, yani benim seçtiğim Pokemon çimen Pokemon'u. Abi öldüremez ki Absorb beni. Kritik atışı 2 can götürdü. Ne boktan saldırı. Tabi boktan saldırı olduğundan değil de. Hani benim türüm çimen, o da bana çimen saldırısı yapıyor. O yüzden arkadaşlar. Yanlış söyledim. 55 XP. Boru değil abi. Boru değil, güzel. Güzel. Sen de savaşabiliyor muyuz? Evet. Arkadaşlar bu ormandan çıkınca videoyu bitireceğim. 6 Pokemon'u var, yok artık. Bir tokat. Bir Osmanlı öldü. Bir hızlı saldırı. Bir Osmanlı tokadı. Tamamdır. Bir hızlı saldırı. Bir tane daha hızlı saldırı. Öldü. Uf, sıkıldım be. Bir quick attack. Bir absorb. Bilerek yaptım. Az vuracağını biliyordum. İki Pokemon'u, tam iki Pokemon'u öldürüp XP atlamak, what the fuck. Level atlayabiliriz.
Bir tane tokat öldü. Hala level atlayamadık. Bunu öldürünce büyük ihtimalle atlayacağız. Ve bu da 3 level. Bari 4 level falan olsaydı bir sürpriz. Bir son boss tarzı bir şey. Olmaz. Bir tane Osman tokatı. Ve 13 level. Güzel. Of, tam itemi alıyordum. Kim? Zigzagoon. 6 level ama. Düşük level olsaydı kaçacaktım. Hemen şuna bir tane daha absorb yapıp öldüreceğim. Yay. Bayağı bir XP verir herhalde. 6 level'da. Vallahi çok az verdi. Çok az oldu orası. <sighs> Team Akıyor savaş. Team Akıyor ne ya? Team Aqua. Team Deniz anlamında. 9 level. Of, level farkı hayvan gibi. 3 level fazlayım. Nı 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 mı nı nı mı nı nı nı. Kum saldırısı yapma uç. Allah'tan %100 accuracy'li bir saldırı. Absorb. Korktu ve kaçıyor. Şu adamla konuşalım. Bir bok vermedi. Tamam. Trainer. Bir eğitmen daha Nincada. Nereden buldun Nincada? Ben de istiyorum. Gelişince iki Pokemon'a ayrılıyor ve çok güçlü. Bence güçlü yani. Bana göre güçlü. Bana göre güçlü, size göre ne bilmem. Hele ki o hani bir canı var ama bayağı bir saldırıdan saldırı yemiyor ya, o çok iyi ya. O special atakları yemiyordu galiba, değil mi? Aynen.
Yok. Fiziksel atak yemiyor. Hani yumruk mumruk öyle bir şey yemez yani, yemez. Bayağı bir saldırıdan kaçabiliyor. Şunu absorb yapalım belki. Adam ol canını çekeriz hoş. Canımı fullledim onun sayesinde. Ve 14 level'ız. Çok iyi. Çok hızlı level atlıyoruz. Cemlerde hiç zorlanmadım. Çeri çeri kokari, elini verdim kokari. İtem buldun uç. Full el bulmuş. Tamam. Savaş istemiyorum. Quick attack. Absorb'un PP'si bitmiş. Ah, Leer boşuna yaptım. Aslında boşuna değil, o kadar kötü. Aa, Leer yapmamışım. Tokat yapmışım. Tamamdır. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Videoyu burada bitiriyorum. Umarım videodan zevk almışsınızdır. Bye bye.